Kadınlar kolsuz ve çok açık yakalı gömlek giyemez. Bluz veya elbise ile streç, kot ve benzeri pantolonlar da giyemez. Mini etek giyemez, yırtmaçlı etek giyemez, sandalet, terlik gibi şeyler de giyemez. Şimdi pusuda bekleyen aydın görünümlü karanlık tipler hemen vay gerici, vay çağ dışı, sana mı kaldı be kadınların ne giyeceğini belirlemek diye hücum ederler. Zaten bu tipler biraz gündemden düşüp kararınca hemen Diyanete saldırıyorlar ki tırnak içinde aydınlansınlar. Ama korkmasınlar. Ayet hadis okumadım. Hatta dinin herhangi bir hükmünü de okumadım. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası Kılık Kıyafet Yönetmeliği'nin 5. maddesinin A bendinin 2. cümlesini okudum. Hani Diyanete yasayı hatırlatanlar var ya, dinin yasalarına da parmak sallayanlar var ya, işte onlara duyurulur. Ama hocam bu yasa devlet memuru olan kadınlarla ilgili. He, ne olmuş? Devlet memuru olunca kadın olmuyor mu? Memur olunca kadınlıktan mı çıkıyor sanki? Kadın kadındır kardeşim. Kaldı ki kadın ve erkeğin devlet dairesinde dahi olsa kılık kıyafet serbestisinin olmadığını söylüyor bu yasa. Dinimizin hükümleri de kadının el, yüz, ayak haricindeki diğer organlarının kapatılmasını, erkeğin ise en az göbekle diz kapağı arasının kapalı bulunmasını söylüyor. He, kabul edersin, etmezsin, uyarsın, uymazsın, o senin bilecek olduğun iş. Biz ona karışmıyoruz. Biz hatırlatıyoruz. Çünkü hatırlatmakta müminlere fayda vardır buyuruyor Rabbimiz. Müminlere fayda vardır buyuruyor. Ama kabul etmiyorsun, uymuyorsun diye de dinin yasalarına saygısızlık, hadsizlik yapamazsın.